AKP'nin 8. Büyük Kongresi sonrası yeni Merkez Yürütme Kurulu, MYK, listesi açıklandı. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'na, MKYK, 39 yeni isim dahil edildi. Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin 8. olan Büyük Kongresi'nde 1547 oyun tamamını alarak partisinin genel başkanlığına yeniden seçildi. Adalet ve Kalkınma Partisi Sözcüsü Ömer Çelik, partisinin 8. olan Büyük Kongresi'nin ardından AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Merkez Karar ve Yönetim Kurulu (MKYK) toplantısında MYK üyelerinin belirlendiğini açıkladı. Buna göre, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekilliğine Efkan Ala ve Mustafa Elitaş getirildi. Hayati Yazıcı Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı, Ahmet Büyükgümüş Teşkilat Başkanı, Ali İhsan Yavuz Seçim İşleri Başkanı, Muhammed Faruk Acar Tanıtım ve Medya Başkanı, Zafer Sırakaya Dış İlişkiler Başkanı olarak görev yapacak. Sosyal Politikalar Başkanı Fatma Betül Sayan Kaya, Yerel Yönetimler Başkanı Mustafa Demir, Ekonomi İşleri Başkanı Nihat Zeybekçi, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Belgin Uygur, İnsan Hakları Başkanı Hasan Basri Yalçın oldu. Mali ve İdari İşler Başkanlığı'na Ahmet Baha Öğütken, Çevre ve Şehir Başkanlığı'na Sevilay Tuncer, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığı'na Ömer İleri, Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı'na Mustafa Şen, Kültür ve Sanat Politikaları Başkanlığı'na Hüseyin Yayman getirildi. Parti Genel Sekreteri Eyüp Kadir İnan oldu. Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Kürşat Zorlu, Sağlık Politikaları Başkanı ise Halit Yerebakan olarak belirlendi. 9 yeni isim. Teşkilat Başkanı Büyükgümüş, Tanıtım ve Medya Başkanı Acar, Yerel Yönetimler Başkanı Demir, Mali ve İdari İşler Başkanı Öğütken, Çevre ve Şehir Başkanı Tuncer, Genel Sekreter İnan, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Zorlu, Sağlık Politikaları Başkanı Yerebakan ile Kültür ve Sanat Politikaları Başkanı Yayman MYK'ya girdi. Yazıcı'nın rekoru. Öte yandan, AKP'nin kuruluşundan bu yana tüm MKYK listelerinde yer alan tek isim Hayati Yazıcı oldu.